Hekimbaşı, hekimbaşı uyan, sabah oldu.
Sabah mı oldu efendim?
Evet, iksir artık hazır olmamış mıdır?
Tamam, iksir hazır.
Ya dur! Ya dur! Ya dursana Kıvılcım, bir yere çarpacağız şimdi ya. Aa!
Sakin olun kızlar, her şey kontrolüm altında. Nasıl kontrol altında Kıvılcım ya, baksana bir yere çarpacağız.
Ya görmüyor musun? Zikzaklar çizerek gidiyoruz. Düz tutsana şu direksiyonu.
Ay susun 2 dakika, şoförle konuşulmaz, dikkatimi dağıtıyorsunuz. Ay Ozan bile araba kullanırken görünce kesin de benim kollarıma gelecek.
Kıvılcım yeter artık, kendine gel, öleceğiz.
Kollarıma gelecek.
Sen hemen gitmelisin.
Teşekkürler Hekimbaşı.
Bırak şimdi teşekkürü, zaman aleyhimize çalışıyor. Hadi yürü git.
Peki efendim, ben bir an önce gidip gribe yakalanmış insanları iyileştireyim.
Çık işe.
Hapşu efendim.
Sana da hapşu.
Kızlar! Kızlar inin! Bittim ben ya! Herkes iyi mi? Ben iyiyim. Dilara, Dilara sen nasılsın, iyi misin Dilara? Kendimi aptal gibi hissediyorum. Oh, Dilara da. Kızlar! Bittim ben, araba hurda olmuş resmen, Ekrem öldürecek beni ya.
Ay eyvah. Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol, bak bitmedim. Bak şimdi anahtarı burada bırakıp kaçarız. Nasıl olsa kimse anahtarı senin aldığını bilmiyor.
Ha, aslında benim daha iyi bir fikrim var ya. Anahtarı Selinlerin odasına koyacağım. Neden Selinler dururken böyle başkalarına çaldırayım ki, değil mi ama? Kızlar anahtarı aldım. Hadi tüyelim artık buradan, hadi. Koş, koş hadi.